Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün efsane bir oyun buldum ve bu oyunu deneyeceğiz arkadaşlar. Oyunun ismi MATR1X FIRE. Uzun zamandır varmış arkadaşlar aslında ama ben yeni keşfettim diyeyim. Böylesi daha doğru olur. Bugün bu oyunu deneyeceğiz. Ee, ben bu oyunu aslında ön izleme videolarına baktım. Bayağı gerçekçi ve güzel duruyor arkadaşlar. Aynı Valorant'ın mobil versiyonu gibi. Ben de merakıma yenik düştüm ve bu oyunu indirdim arkadaşlar. Sizlerle birlikte test edeceğiz. O zaman videoya geçmeden önce, oyunu oynamaya geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. O zaman vakit kaybetmeden videomuza geçebiliriz arkadaşlar. Start game diyorum. Connection dedi. Bağlanıyor şu anda. Bakalım nasıl olacak. Ha ben burada e, benden bilgiler istiyor. Ben bunları doldurup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben oyunu kurdum. Şimdi bize oyunu öğretiyor arkadaşlar. Öğretici modunda oynayacağım. Çünkü ben de ilk defa e, bu oyunu yüklediğim için hani tam bilmiyorum oyunu. Hani belki P U B G benzeri vesaire bir oyun olabilir ama pek zannetmiyorum öyle bir şey olduğunu. Şimdi maç buluyor. Okey, maçı bulduk. Enter game diyorum. Accepted, kabul edildi diyor. Şu benim arkadaşlar bu arada. Ekleyebilirsiniz beni. Bakalım o videoya benzer bir oyundur. Okey. Hmm, tamamdır. Gerçekten Valorant benzeri bir oyun. Hadi bakalım. Oh my god. Ne oluyor? Ne oluyor? O dakika bir gol bir. Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar dakika bir gol bir ama ne yapıyorsunuz? Bak bak. Şu hassasiyeti ayarlamam gerekiyor arkadaşlar. Hassasiyet o kadar kötü ki. Ha, bot oldukları o kadar belli ki. Hassasiyet ayarlansa aslında güzel olabilir. Ama çok yavaş gidiyor arkadaşlar. Allah. Headshot. Hadi bakalım. Ah. Ama siz bana hiç sataşmıyorsunuz. Ben niye adamların ayaklarına sıkıyorum ya? Hassasiyet bir kere çok kötü arkadaşlar. Hassasiyetin düzeltilmesi gerekiyor. Ya ha- hareket ettiremiyorum. Yani şuna bakar mısınız? O kadar yavaş ki belki ayarlanıyordur bilmiyorum ama.
Kime sıkıyorum ben şu anda? Sonsuz şeyim varmış bu arada. Arkamda adam var ya. Sen ne yapıyorsun arkadaşım ya? Ne oluyor ya? Ne yapıyor?
Ten kills remaining.
Hayır hayır öleceğim. Abi ne oluyor ya? Artık help falan yardım mı etsiniz ya?
One kills remaining.
Ve arkadaşlar böyle bu şekilde victory'mizi aldık.
Victory!
Bayağı iyi bir maçtı ama dediğim gibi bu hassasiyetin yapılması gerekiyor. Yoksa çok güzel bir oyun. Yani böyle bir oyunun çöp olmasını istemem açıkçası. Bir el daha atalım arkadaşlar ya. Bir el daha atalım. Güzel oyun. Güzel oyun ama hani biraz daha geliştirirlerse güzel olabilir. Hı, haritamız bu. Haritamız şu. Bakalım nasıl. Bakalım bu sefer victory alabilecek miyiz? Az şekil şükür yapalım da. Ben de diyorum bu niye hızlı bitiyor ya? Hayır. Ne yapıyorsunuz? Bak bak bak. Hele hele. Kankalar yavaş sakin ya. <gasps> Az azıcık daha bir akıcı mı olsaydı acaba oyun ya? Ha? Ne dersiniz? Oyun biraz daha mı akıcı olsaydı? Bir de çok kasıyor. kırk canım var. Öldüm ya. Ama kimse yardıma gelmiyor ki. Desteğe gelmiyor. Biri gidiyor. Öyle kafasına göre geziyorlar. Adam belki çatışıyorsa çatışıyor yani. Ha, bot oldukları her halükarda belli yani. Hani sinirlendiriyor insanı bir yerden sonra da. Ben bir versus dört atayım o zaman. Bak.
Arkamda bir adam var. Bak siz misiniz bana sıkan ha? Canım zaten bir. Bak öldüm gene, yamulttular beni gene ya. Ama bir dürbün mürbün bir şey getirin şu oyuna. Headshot haricine de ölmüyor yalnız ha. Bak beni görüyor. Allah'ım ya. Bak bak hele hele. Hele hele şunu yaptım bak, bir de sağda abi biriniz vurun şu adamları ya. Yemin ediyorum var ya burada dört beş versus bir atıyorum ya. Hayır, ekibimin hiçbir yaptığı bir şey yok ki. Bu kırk iki leşin hepsini ben aldım neredeyse. Oy.
Five kills remaining.
ellide bitiyormuş galiba. Ya gene bakın ya ben yapıyorum sporu ya. Gene bakın son darbeyi gene ben koydum. Neyim ben böyle ya? Gerçekten mükemmel bir oyun ama dediğim gibi hassasiyetinin ve grafiklerinin biraz daha gelişmesi gerekiyor. Yoksa hani oyun çöp olsun istemem açıkçası çünkü gerçekten çok güzel bir oyun. Sürekli oynar mıyım? Şöyle oynarım ama ara ara oynarım. Hani oyun bulamadığım zamanlarda oynarım. Onun dışında hassasiyet yapılması gerekiyor. Çünkü hani oyunda ne dürbün var ne böyle hani sağa sola döndürürken bile arkadaşlar e, çok yavaş dönüyor. Bir de hiç hızlı gitmiyor. Hani bunun da birazcık düzeltilirse, bunun sorunlar, eksiklikler düzeltilirse oyun mükemmel bir oyun ve Valorant'ın mobil oy-, mobil versiyonuna çok benziyor. Ben gerçekten oyunu çok beğendim. İsterseniz siz de indirebilirsiniz. İsmi MATR1X Fire zaten e, videonun başında da yazacaktır, yazacaktır büyük bir ihtimal. E, bu videoyu burada noktalayalım arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.